Burası Çoban Sülü'nün memleketi Isparta. Yazın tozdan, kışın çamurdan geçilmeyen binlerce köyden birinde, İslamköy'de doğmuş Çoban Sülü. Kırdağ tepesinde kaval çalmış, koyun gütmüş Çoban Sülü. İslam köylülerin hacı emmisi Yahya Demirel'in evi. Çoban Sülü bu evde doğmuş, bu evde büyümüş. Sülü'nün babası Yahya Demirel. Anası Ümmühan Demirel. Ayrılmak istemiyorlar bu evden hiçbir zaman.
İşte Efe dayı. O öğretmiş Sülü'ye kaval çalmayı. Bugünün başbakanı Çoban Sülü'nün çocukluğu. Sülü'nün okuduğu okulun eski hali. Sülü'nün okuduğu okulun bugünkü hali ve Atatürk köşesi. Demirel köşesi.
İşte Sülü'nün babası, öğretmeni Sadık Doğan, yanlarında Milli Eğitim Müdürü Sadık Güneş. Sadık Güneş, Demirel'in hem dayısının oğlu hem de bacanağı. Bakın Sülü'nün öğretmeni ne diyor?
Şimdi şöyle bir an gözümü kapayıp eski günlere dönecek olsam, okulun en sakin, en çalışkan öğrencisi olarak gözümün önüne hep o geliyor.
Devam ediyor Sadık Hoca.
Yaman bir müfettiş gelmişti okulumuza. Çocuklara kızmıştı. Bir ara bana döndü. Yahu dedi, şu 57 Süleyman'ı çağır da şöyle zevkli zevkli birkaç soru sorayım, asabım düzelsin. Üstün zekalıydı o.
Onun okuduğu okulun şimdiki hali, ortaokul olmuş. Okulda imtihanlar var. Yeni Sülüler bekliyor memleket.
Sülü'nün küçüklüğü. Sülü okulda arkadaşlarıyla toplu halde. Sülü bir arkadaşı ile. Nüfus cüzdanını okuldan alan Sülü, kendi el yazısıyla kafa kağıdını aldım diye imza vermiş öğretmene.
Sıra arkadaşı 52 Nuri. Tahsildar Nuri. Bakın ne diyor.
Onun büyük adam olacağı belliydi. O bize uymazdı. Tatillerde de ders çalışırdı, usluydu. Sıra arkadaşımdı, aynı köyde büyüdük, kavga ettiğini hiç görmedim.
Bugün Sülü'nün yerinde oturan çocuk Tahsildar Nuri ile. Okulun bugünkü öğretmeni.
Tahsildar Nuri'nin karısı evde halı örüyor.
Öğretmen Sadık Doğan, Sülü'ye ait eski fotoğrafları gösteriyor.
Çalışmayı çok seven Sülü, arkadaşlarıyla çalışıyor.
İşte Sülü'nün ilkokul diploması.
Öğretmeni Sadık Doğan, Sülü'nün İslamköy İlkokulu'ndan sonra devam ettiği Afyon Lisesi yöneticilerine yazdığı tavsiye ve takdir mektupları ile. Okul evrakı.
Sülü'nün ortaokul arkadaşı anlatıyor.
Matematik dersinde hocanın yanlışını bulup denklemin doğru çözümünü izah edince sunturlu bir küfür yediğini hiç unutamam. Yılmazdı. Bütün güçlüklere sükunetle göğüs gerer, çalışırdı. Durmadan çalışırdı.
Lise ve daha sonra teknik üniversite. Demirel okumak için ayda 60 lira burs kazanıyor. Bu 60 lirayla hem okuyor hem de yazın köyüne giderek çalışıyor, memleketin dertlerine çare arıyordu. 60 liralık burs karşılığı 10 yıl mecburi hizmet yapacaktı Demirel. Yaptı da.
Ona Teknik Üniversitede elektronik beyin adını takmışlardı.
Bir yıl Amerika'ya gönderdiler onu. Çocukluğunda köyündeki susuzluktan çok çekmişti. Yağmur duasına çıktıkları günleri unutamıyordu. İhtisasını su üzerine, barajlar üzerine yaptı. Sonra döndü memlekete.
Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne kadar yükseldi.
Türkiye'mizin neresinde bir baraj varsa onun, Süleyman Demirel'in emeği vardır orada. Köylünün, halkın su derdini, ıstırabını herkesten iyi bilir o.
Bir gün geldi, memlekette bir adam aranıyordu. Onu biliyorlardı, tanıyorlardı. Buldular işinin başında. Memleketi için koştu politikaya. Adalet Partisi'ne girdi. Hizmet yarışını kazandı, parti başkanı oldu. Ve nihayet başbakan. Evet, günün çoban sülüsü, köyden gelip başbakan olan ilk devlet adamıdır. Bu koltuğu ona Türk milleti oylarıyla teslim etti.
Köy kahvesi, Yahya Demirel.
Demirel'in annesi Ümmühan Ana etini bile kendi kıydığı dolmasını yapıyor. Dolma sararken içini çekiyor.
Süleyman'ım olsa da bir tadı verse bu dolmadan diyor.
Yahya Demirel, oğullarından Şevket Demirel ve Ali Demirel'le oturmuş yemek yiyor. Bu da Demirel'in ablası.
Yahya Demirel, yeni su işleri müdürüyle birlikte.
Sadık Güneş ailesi.
Nazmiye Demirel'in annesi.
Başbakan yurt gezilerinde vatandaşlara hitap ediyor.
Demirel'e büyük tezahürat yapılıyor. Ve Demirel omuzlarda.
Demirel davul zurnalarla karşılanıyor.
Bir yurt gezisinde Nazmiye Demirel'le.
İslamköy'den Ankara'ya. Ankara. Demirel'in kendi evi. Demirel, Başbakanlık konağında oturmuyor. Kendi evini tercih ediyor.
Eşi Nazmiye Demirel, onun en yakın yardımcısı. Gecede 4 saat uyuyan Demirel, memleket dertleriyle durmadan, yılmadan çalışıyor.
Başbakan evindeki köy köşesinde dosyaları tetkik ediyor.
Başbakan eşine soruyor.
Bugün neler yaptın?
Yurdumuzdan ayrılacak sefireleri kabul ettim. Hepsi de seçimlerde burada bulunamamaktan üzüntü duyduklarını söylediler. Seçimleri merakla takip edeceklermiş.
Evinden bir köşe.
Demirel, Adalet Partisi Genel Başkan Yardımcılarından İsmail Hakkı Tekinel'le.
Nazmiye Demirel, evinin bazı köşelerini hatıra fotoğraflarıyla süslemiş.
Bugün yalnız Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı tesislerindeki toplam yatak adedi 75.159'a çıkarılmış bulunmaktadır. Diğer taraftan sağlık hizmetlerinin gecekondu bölgelerinde yaşayan vatandaşlarımızın ayağına kadar gitmesi sağlanmış ve bu bölgelerde poliklinikler açılmıştır. Sosyalizasyon faaliyetleri daha da genişletilmiş, 22 ilimizde tatbik edilmeye başlanmıştır. Üniversiteye yeni tıp fakültesi kazandırılması gerçekleştirilmiştir. Türk doktorları en kritik açık kalp ameliyatlarını dahi başaracak ilmi bilgi, teknik malzeme ile teçhiz edilmişlerdir. Sıhhatleri iade edilmiş bulunuyordu. Dış politikada takip edilen yol ve sarf edilen gayretler, memleketimizin dış alemdeki itibarını ve ilişkilerini kuvvetle takviye etmişti. Bu devre içerisinde bizzat Başbakan yurt dışı ziyaretlerde bulunmuş, dış ilişkilerimizin milli menfaatlarımıza uygun şekilde yürütülmesi için büyük imkanlar sağlamıştı. Yurdumuzu birçok mühim şahsiyetler ziyaret etmişler ve anlaşmalar imzalanmıştı. Milli savunmamız göz bebeğimizdir. Hükümet bu konuda bütün imkanlarını seferber etmiştir. Son 3 yılda milli savunmamıza 4 milyar 848 milyonu dış yardımdan ve 15 milyarı milli bütçeden olmak üzere 19 milyar 848 milyon Türk lirası sarf edilmiştir. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sosyal şartlarının yükselmesi için 1 milyar 800 milyon lira tahsis olunmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu 1967 yılında yürürlüğe konulmuş bulunmaktadır. Milli davamız olan Kıbrıs'la ilgili olaylar olmuş ve 1967 Kasım'ında Rum kuvvetleri ani olarak iki Türk köyünü basmışlardır. Olay Ankara'da derhal büyük tepkiyle karşılanmış ve bütün dünyanın gözü Ankara'ya çevrilmişti.
Hükümet süratle kesin kararlar vermektedir. Kıbrıs'taki birliğimiz derhal savaş mevzilerine girmişlerdir. İlk olarak mütecavize işgal ettiği köylerden dakika kaybetmeden çekilmesi sert bir nota ile ihtar edilmiş ve aynen yaptırılmıştır. Aynı gece Türk Silahlı Kuvvetlerine alarm emri verilmiştir. Bütün hava alanlarına el konulmuştur. Birlikler süratle güneye aktarılmaktadırlar. Türk kara, hava ve deniz kuvvetleri verilen emirleri saniyesi saniyesine yerine getirmektedirler. Türk hükümetinin istisnasız bütün isteklerini harfiyen kabul etmek mecburiyetinde kalmış ve Demirel hükümeti memleket menfaatinin ve millet namusunun mevzu bahis olduğu zamanlarda ne kadar kesin ve yerinde kararlar vereceğini bir kere daha ispat etmiştir. Vatandaş onları bütün vatan satında her yerde bağrına basıyordu. 2 Haziran 1968 yılında yapılan mahalli seçimlerde 1238 belediyeden 700'ünü ve 52 senatörlükten 38'ini ve ara seçimi yapılan 5 ilimizde de 5 milletvekilliğinin hepsini kazanmışlardı. Millet, yurdun her köşesinde tam bir inancın ve neticeyi görüşün şuuru içerisinde onlarla beraberdi. Vatandaş onları muhalefetin zaman zaman her türlü insafın ötesinde parlamento içinde ve dışında çelme takışlar ve engellemelerle karşı karşıya bıraktığını bilmekteydi. Birçok konuşmalarında söylediği gibi milleti gerici ve ilerici diye iki kampa ayıranlar çıkacak ve bir gün Demirel halkı aydınla karşı karşıya getirmek vatana ihanettir diye hakikatin kendisini ifade edecekti. Hukuki hiçbir sıfatı olmayan teşekküller türemiş ve bunlar iç ve dış tahriklerin gösterdiği istikamette sosyal adalet teraneleri altında sol faaliyetlerinin akıllarınca Türk vatanında yer bulacağı düşüncesiyle türlü gösteriler yapmaya kalkışmışlardı. Oysa vatandaş huzur istiyor, refah istiyor, hakikatlara hürmet edilmesini istiyordu.
Törenleri törenler takip ediyor. İşte bir de temel atma töreni. Başkent.
Büyük Millet Meclisi. Başbakanlık.
Başbakan odasında. Başbakan çalışıyor.
Başbakan Tekinel'le.
Köyde doğdu, köyde büyüdü. 6 yaşından beri tarlada çalıştı. Kaval çaldı, koyun güttü ıssız tepelerde. Köyün, köylünün, halkın ıstırabı ile yoğruldu.
42 lira yol vergisini veremeyen babasının nasıl 2 ay taş kırdığını, gaz bulamayınca tepelerden kopardıkları çam dallarını çıra diye yakarak ders çalıştığı geceleri unutamıyor o.
Şimdi çok iyi bildiği memleket gerçeklerine çözüm yolu bulmak için yılmadan, gözünü kırpmadan çalışıyor.